İspanya'nın devlet kontrolünde bulunan önde gelen bankalarından Bankia'nın yıllık genel toplantısı protestolara sahne oldu. En son Madrid borsasında tercihli hisselerle çakılan Bankia'nın zarar eden küçük yatırımcıları Valencia kentinde yapılan toplantıda bankayı protesto etti. Madrid'den otobüslerle Valencia'ya gelen yatırımcılar banka yöneticilerini hırsızlıkla suçladı.
No somos ningunos ingenuos.
Banka son bir yılda yatırımcısına yaklaşık yüzde yetmiş beş kaybettirdi. Toplantıda bir konuşma yapan Bankia'nın yöneticisi ise yatırımcıların sorununa değinmeyerek şimşekleri daha da üzerine çekti.
No.
Bankacılık uzmanı Manuel Pardos konuyla ilgili yaptığı açıklamada yatırımcıların sorunları çözülmediği takdirde İspanya'da sağlıklı bir bankacılık sisteminin kurulamayacağını söylüyor. İspanya'daki bankacılık krizinde en büyük zarar riski üç yüz bin kişiyle Bankia'da bulunuyor. Bu bankadaki yatırım miktarı dört nokta dokuz milyar euro. Diğer büyük bankalardaki mağdur sayısı ise yüz bini geçiyor.